O, bu niye dışarı çıkmış bu kadar?
Bu burada bir delik var. Çıkıyor adam işte herhalde.
Hmm. Evet arkadaşlar, arıların sesini duyuyorsunuz. Şu anda körükle veriyoruz.
Açacak bir yer mi yok? Açayım da sesi duyuyor.
Açma açma onu. Orada kaçacak yerim yoktur. <laughs> Bakın şuradan, içeriden, şurada yırtıktan şerbet veriyoruz. Gördüğünüz gibi o bu arı geziyor. Arı geziyor, sokması bize.
Sezgin tamam oğlum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir plastik şeyin içine koyuyoruz. Diğer tarafında yırtık var. Buradan içeriden, diğer taraftan arılar orada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Arılar bu taraf.
Arılar şurada.
Evet.
Bu tarafa geçemiyor. Burada bölüm var.
Evet.
Şurada bir bölüm var. Bu tarafa arı geçemiyor. Ee, burayı açarsak arılar uçar. Bizi iyi ederler.
Hmm. <laughs>
Ee, şurada e, böyle e, körük gibi bir yer var burada.
Hı hı.
Orada emiyor, aşağıya indiriyor.
Anladım. Böylelikle de arıları şerbetlemiş.
Şimdi arıları besliyoruz.
Aynen. Arılar da sonra bizi besleyecek.
Ee, şimdi alt katlarını doldurmadan üst kata bir şey vermez.
Aynen.
Alt katları şerbetten dolduruyoruz, arıyı kandırıyoruz. Gelen balı bize versin diye.
Aynen. Güzel taktik.
Ee, yoksa arıyı altını doldurmazsak gelen balı altına kendini alacak. Bize sıra gelene kadar sezon bitecek.
<laughs>
Ondan sonra biz de avucumuzu yalayacağız.
Ay, ay. Ay maşallah.
Ya şimdi çekiyor musun?
İşte çekiyorum Zeki Bey.
Bak şimdi. Şurası bal. Kapalı bal.
Evet.
Burada da göz balı var. Şurası yavru. Bunlar çıkacak.
Hmm.
İşçi arı olacaklar yani.
Olsun olsun çalsın.
Bak burada çıkmış.
Bunlar niye bu kadar sakin?
He, bunlar sakin. Onlar şefidi.
Ha, bunlar uslu arı.
Bunlar daha uslu. Ben anayı da bulabilirsek.
Aman anayı kaçırma sonra.
Bak bunlar da hep kapalı yavrusu var.
Hmm.
Çıkacak. Ha, bu.
Bayağı sakin bunlar.
Ha, bunlar sakin.
Hmm.
Bak. Anayı bir görsem göstereceğim sana anayı.
Ondan sonra atladı Sezgin.
Bak bunlar.
Ha, aşağı düştü.
Bunlar bak, bak sarı olanlar kapalı yavru, işçi olacak, işçi arılar çıkacak onlar.
Hmm. Bayağı tehlikeli bir iş bu ya.
Ben daha başlamadım. Başlarsa zaman sen gösterecek.
Vurmadı ki onu. Aha ana burada bak.
Aha, anaya bakıyor. Evet, anayı gördük arkadaşlar.
Bak. Sırtında sarı var bak.
Gördünüz anayı. İşte herkese nasip değil, böyle sokacak.
Buna şimdi arı ana derler, kraliçe derler, bey derler. Ne dersen der.
Ay vallahi ama çok güzel.
Ana bu. Ee, yok kaçmaz.
Uçup kaçmıyor değil mi o?
Uçsa bile yine aynı buraya gelir.
Ha. Anladım.
Bu olmasa arı petek söner biter.
Anladım.
Ana da bu.
Evet arkadaşlar, bilgileri aldınız. Ona göre arıcılık yapıyorsunuz.